Değerli izleyiciler, şu anda üreticimiz Alaaddin Kelik Bey'in yanındayız. Alaaddin Bey merhabalar.
Merhabalar ablam.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Bu mesleğe nasıl başladınız?
İlk önce şöyle söyleyeyim. Tarım Türk TV'ye hoş geldin diyorum. Burası Aksaray Eskil ilçesine bağlı Büyük Bozca Mahmut Yaylası diye geçer. Ben kendim Alaaddin Kelik, bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm. Bu hayvancılığa bir fiil 21 yıldır bu hayvancılığın içindeyim. Önce büyükbaş hayvancılıkla başladım. Şu hem o devam etmekte ve bu 5 yıldır da 5-6 yıldır da küçükbaş hayvancılık yapıyorum. Küçükbaş hayvancılıkta ben çok çeşitli ırklar yurt dışından da getirdik, ithalatını da yaptık. Etçil ırklar da denedik, sütçül ırklar da denedik. Kendi yöresel Akkaraman koyunlarımızda denedik ve şu an Lahun cinsi, Fransa'dan getirdiğimiz Lahun cinsinin sağımını yapmaktayız. Aynı zamanda da bunu sağımını yapıp sütünü de kendimiz koyun yoğurdu olarak işleyerek piyasaya sürmekteyiz abla.
Alaaddin Bey, burada görüyorum bayağı bir büyük bir çiftliğiniz var. Burada acaba kaç baş hayvan yetiştiriyorsunuz?
Şu an burada 400 başın üzerinde Lahun cinsi sağım koyunu var. Bunlar dediğim gibi sade sağım, yani hem kombine bir ırk diye geçer ama ırk itibariyle bu koyunlar sütçül bir ırktır.
Peki bu ırklarda yaşadığınız sorunlar neler?
İlla ki bu hayvanlardaki yaşadığımız sorun mutlaka oluyor. Tabii bu hayvanlar ithal getirdiğimiz için, yurt dışından geldiği için Fransa bölgesinden bizim bu bölge birbirine çok uyumlu bölgeler gibi görünse de ama tabii birkaç yıl uyum sorunu çekiyor. Bu hayvanlar gördüğünüz gibi tüyleri kısa. Kuzularının da tüyleri çok kısa. Çok sıcaktan da etkileniyor, çok soğuktan da etkileniyor. Bizim yöresel ırklarımız tabii hani tüylü hayvanlar kendini kuzuları da olsun, anaçları da olsun kendini koruyabiliyor. Sıcakta da soğukta da koruyabiliyor. Ama bu ırklar kendini çok fazla koruyamıyor. Genetiksel de faktörler var bunda. Tüylerinin kısa olmasının da etkisi var. Bu sorunlarla yaşıyoruz ama hani sütçül bir ırkta yapacaksak illaki genetiksel olarak süt ırkı yapmamız gerektiği için lakun yapıyoruz.
Peki bu süt sağımından sonra bu sütlerimizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz bu çiftlikte kendiniz görüyorsunuz. Biraz sonra hani sağım ünitesini de gezdireceğim size. Çoklu sağım ünitemiz var. Bu hayvanları sağıma götürüyoruz. Sağım ünitesinde sağdıktan sonra otomatik sağım tankına soğuk +4'e getiriyoruz. +4'e getirdikten sonra sütümüzü ürüne çevirmek için mayalama odamız, kaynatma kazanlarımız, soğuk havamız var. Koyun yoğurdu, koyun tereyağı ve koyun kreması olarak üretim yapıyoruz. Onu da yöresel ürün adı altında bu bölgede pazara sunuyor ve satışını yapıyoruz.
Alaaddin Bey, lagun ırkın yerli ırklara göre ne gibi farklılıkları var? Niçin bunu tercih ediyorsunuz?
Ben 5-6 yıl önce hani lagunla başlamadık. Biz yerli bir ırk aldık. Tabii arazi her ne kadar geniş olsa da koyunculuk denildiği zaman akla ilk gelecek şey hani merada gütmektir. Mera hayvancılığı demektir. Fakat artık yağışların kesilmesi, kurak bir iklimin olması hasebiyle mera hayvancılığı bizim bu bölgede bitti. Yok, yani meramız yok. Belki yaz, baharın ilk 2 ay öyle bir meracılık oluyor ama ondan sonra kuraklıkla dolayı meramız yok. Ha dedik ki biz bunu enstantif yapalım. Hani büyük başta nasıl yapıyorsak küçük başta da bunu hayvancılığı enstantif yapalım. Yerli ırk aldık, enstantif yaptık. İçinden çıkamadık. Niye çıkamadık? Yerli ırklarımızda ikizlik oranı çok düşük. Yılda bir kuzu ancak alabiliyoruz. Ve kombine bir ırk da değil. Dedik ki biz bunu hani yurt dışından daha ithal, daha genetiği yüksek hayvanlar getirelim dedik. Ve Mernos ırkı, Macar Mernos'u getirdik. Onu enstantif yaptık. Ve ikizliği de iyi, etçil de bir ırk, canlı kilo alımı da iyi. Ama şanstan pandemi girince tabii biz farklı arayışlar içine girdik. Dedik ki hani sade etle olmaz, sade kuzuyla olmaz. Daha nasıl çeşitlendirebiliriz? Dedik ki bunun bir de sütüyle de yapalım. Ve tabii bunlar başına geldikçe biliyorsun. Hani önce başladık, yerli ırkla başladık, ithal ırkların etçil ırklarıyla başladık. Dedik ki hani bir sütçül ırk deneyelim ki hem sütü hem yavrusu bize ekonomik bir boyut olsun. Sütçül ırk getirdik. Tabii getirdik ama burada sütü, koyun sütünü alabilecek ciddi bir firma yok. Hani piyasada yok. Hani tabii inek sütünü bütün firmalar alıyor ama koyun sütünü alan bir firma yok. Tabii süt başımıza kalır gibi oldu derken bizim bu bölgemizde Eşmekaya yoğurdu meşhurdur. Zaten borsamızda, Aksaray borsası da bunu coğrafi imleç olarak aldı, patentini aldı. Dedik ki yoğurt yapalım.
Derken böyle başladık ve şu anda da hani ciddi anlamda bir süt işliyoruz. Bize göre ciddi anlamda bir süt işliyoruz. Böylelikle bir geçmişe yaptık ve hem etiyle hem sütüyle bu hayvanlardan yararlanmaya çalışıyoruz. Ve ikizliği iyi bir ırk, sütü iyi bir ırk, süt kuru maddesi ve protein yağ oranı çok yüksek bir ırk, Lakun ırkının özellikle.
Şu anda sağımhanedeyiz. Alaaddin Bey, bize buradaki yapılan işlemleri anlatabilir misiniz?
Burada biz bu koyunları sabah ve akşam şeklinde günde 2 defa sağım yapıyoruz. Burası bir otomatik sağım ünitesi, çoklu sağım ünitesi. 36 kapasite olarak 72 ama şu anki kurulum düzeni itibariyle 36 hayvanı aynı anda sağabilecek kapasitede burası. Koyunlarımız sağma vakti geldiği zaman arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız oradan alır. Koyunlarımız bu şekilde gelir. Bu meme pençelerle direkt hayvanlarımızın memelerine yapıştırırız. Buradan da akan süt krom borularla rezerv tankı, rezerv tankından da soğuk +4 şoklama tankına gider. Orada sütümüz +4 olduktan sonra, dinlendikten sonra kaynatma kazanına aktarırız. Kaynatma kazanında 90-100 dereceye geldi mi sütümüzü kaynatırız. Tekrar mayalama derecesine getiririz. Mayalama derecesinde sütten geçen işlemi anlatıyorum ben bu arada. Mayalama derecesine getirdikten sonra yoğurdumuzu mayalarız. Dinlendirme odasına koruz. Oradan da soğuk havamıza getiririz. Soğuk havamızda belli bir soğuğunu aldıktan sonra da sevkiyatımızı, ürünümüzü sevkiyat yaparız.
Peki burada günlük olarak ne kadar süt verimi oluyor?
Burada şöyle konuşalım. Bu hayvanlar günlük 2 litreye yakın bir ortalaması var. Hani bizim elimizdeki 400 koyun, 500 koyun olabiliyor ama hani hepsi aynı anda sağımı olmuyor. Bir kısmı gebe oluyor, bir kısmı doğumda oluyor, bir kısmının laktasyon süresi uzamış oluyor. Burada hayvan başı 1.8 ile 2.1 arasında bir değişkenlik sağlanıyor. Tabii farklı işletmeler var, daha yüksek süt alan işletmeler var ama hani bu koyunculukta ortalama 1.8, 1.9 gibi görmek lazım. Burada aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum. Bizim bir üretim alanımız başka bir yerde değil. Hemen çiftliğimizin bitişiğinde, koyunumuzun sağımhanesinin bitişiğinde çiftliğimizde üretip, çiftliğimizin dibinde ürüne mamule çevirip sevkiyat yapıyor.
Avrupa tipi butik bir işletmesiniz.
Tabii hani bütün ülkelerin öngördüğü bir şey, hani çiftliğinde üretip çiftliğin içinde yöresel ürün adı altında üretmek tabii herkesin istediği bir model. Tabii herkese bunu da tavsiye ediyorum, yani inşallah herkes bu işi başarır, yapar da hani ülkemiz bir istihdam sağlar.
gereken değeri, koyunculuk ve koyun sütü gereken değeri bulur ümidindeyiz. Şu an gereken değerinde değil ülkemizde.
Siz de bu konuda örnek bir üreticisiniz. Alaaddin Bey, biraz önce yöresel dediniz. Bunu diğerlerinden ayıran özellik nedir?
Tabii yöreseldeki diğerlerinden ayıran özel, burası bir fabrika değil. Burada hani az önce de gezdiniz, tamamen eski bizim hani atalarımızın uyguladığı süt çekim makinesi, süt kaynatma kazanlarıyla yapıyoruz. Elle yapıyoruz. Hiçbir ısıl işlemden geçmiyor. Yani hani içine bir katkı maddesidir. Hani bunun kullanım süresini uzatacak. Memeden nasıl çıkıyorsa süt o şekil ürün oluyor. Hiçbir farklı bir madde girmiyoruz. Onun için bu daha yöresel, daha hani sağlıklı, daha hijyen oluyor. Hani bizim anladığımız o. Tabii vatandaşın, halkın tabii yöreselden anladığı nedir bilmiyorum ama biz hiçbir katkı maddesi girmeden yoğurdumuzun, tereyağımızın içine koyundan nasıl sağıyoruz? İşte besleme de öyle. Beslemeye de zaten bu beslemeden gelir. Tarlamızdan kaldırıyoruz, hayvanın önüne getiriyoruz. Oradan süt üretiyoruz. Sütü de kendimiz burada kendi ilkel yollarla çiftliğimizin dibinde ürüne çeviriyoruz. Şimdi diğer fabrikasyon ürünlerde dayanma sürelerini çok uzatıyorlar. Hani 1 ay, 2 ay, 3 ay. Bizim ürünümüzün dayanma süresi bir haftadır. Bir haftadan sonra ürünümüz bozulur. Onun için biz organik, doğal ürün üretiyoruz.
Teşekkür ederiz Alaaddin Bey, verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ediyoruz. Buraya kadar gelip bizim yaptığımız işin ne derece önemli ve hani ülkemize katkısı olacağını düşünüp de bizlere değer verdiğiniz için biz de bu tabii mutlu oluyoruz. Hani demek ki şimdi dışarıdan göründüğü zaman deniyor ki hani koyunculuk, çobancılık, kimse hani çoban desen kız dahi vermiyor. Öyle olunca bizim bu işlerin ne kadar değerli olduğunu ülkemize gösterdiğiniz için biz size teşekkür ediyoruz aslında.
Organik sütlerimiz gördüğünüz gibi mamule dönüştü. Biz biraz da Alaaddin Bey'le yoğurt üzerine biraz sohbet edelim. Alaaddin Bey, koyun yoğurdunun inek yoğurdundan farkı nedir?
Şimdi şöyle söyleyelim. Koyun yoğurdu bizim Eşmekaya koyun yoğurdu çok farklı bir yoğurttur. İklimsel, karasal iklime sahip olması, Tuz Gölü'nün kenarında olması ve protein ve yağ oranının çok yüksek olması hasebiyle çok kaliteli bir koyun yoğurdu elde ediyoruz biz burada. Bunun için de inek yoğurdu, koyun yoğurdu. Şimdi size şöyle izah edeyim. Bak koyun yoğurdu tamamen hani çırp, dökmeye çalış, hani kaldır, çevir. Hani bak hiç bunu inekte yapamazsın. İnekte yapabilmek için kuru maddesini yükseltebilmek için süt tozu giriliyor. Yani sertleşmesin. Ama koyundaki anatomi, koyun sütünün anatomisi buna çok uygun olduğu için çok farklı bir yapıya sahip oluyor ve damak tadı, lezzeti olarak Tabii koyun ırkı da bunda çok önemli ama en önemlisi burada bizim bölgemizin iklim ve hava şartları. Bu sütün kaliteli, kaba yemin kaliteli, hani beslemenin kaliteli olması bu ta o ürüne kadar şey diyor. Başka yörelerdeki koyun yoğurdu olmuyor mu? Tabii ki oluyor ama her yörenin kendine has bir özelliği var. Bizim bu bölgenin özelliği de koyunlarımızın yediği kaba yemlerin çok kaliteli olması ve iklimin Tuz Gölü'nün kenarında olması ve protein ve yağ değerini diğer koyun sütleri oranla yüksek çıkmasıyla koyun yoğurdumuz çok kaliteli bir koyun yoğurdu oluyor bak. Çırpıyorum. Bu yoğurt şey değil bak. Bu sade bununla da alakalı değil bak. Hani istediğin gibi çırp. Hiçbir yoğurdu bu şekilde yapamazsın abla. Tabii İç Anadolu'da büyük bir talep var. Ama bu tabii kenar illerde öyle değil. Bilmedikleri için. Şimdi koyun yoğurdu yıl 12 ay üretimi olmadığı için vatandaş zannediyor ki sadece hani Nisan-Mayıs ayında yoğurt olur, ondan başka olmaz. Hatta bize çok böyle olumsuz tepkiler de alıyoruz. Hani bu sütü dondurulmuş süt mü? Şimdi koyun sütünü nereden alıyorsun diye. Ama sizi hani gezdirdim orada. Siz birebir gördünüz. Sütün günlük olduğunu gördünüz. Kesinlikle donma süt değil. Günlük üretilip sütten, koyundan günlük alınıp günlük ürüne çeviriyoruz. Hani bunu vatandaş bilmiyor. Bilmediği için de mevsim harici koyun sütü olmaz deniyor. Ve koyun sütünün değeri düşüyor o zaman da. Çünkü biz bu tüketimi yıl 12 ay yapmak zorundayız. Çünkü kalsiyum değeri çok yüksek. İnsan sağlığında yoğurt, bir de yoğurt biz Türk milletine has bir yiyecektir. Ayran, yoğurt, hani bu tamamen Türk milletine has bir yiyecek olduğu için bunun en kalitelisini yapmaya çalışalım. Nasıl bir başka ülkeler hani işte peyniriyle ünlüyse, hayvanıyla ünlüyse biz de bu koyunculuğu burada geliştirip bu yoğurtçuluğu, yoğurt ve koyun ürünleri, illa hani yoğurt olacak diye bir şey yok. Aynı zamanda ben koyun kreması da üretiyoruz, koyun tereyağı da üretiyoruz. Bunlar çok kaliteli. Gerçekten hani yemeyince bir şey diyemezsiniz ama yedikten sonra o kadar kaliteli olduğunu fark edeceksiniz ki ve zaten yenildikten sonra bize talep kuru maddesinin yüksek, proteininin yüksek, yağ oranının yüksek olmasıyla bileşenlerinin hepsi bir araya geldiği zaman ne oluyor? Çok keskin ve şey oluyor. Biraz damak tadı belki hani farklı insanlarda kimisine ağır gelir, kimisine kesinlikle hiçbir kokusu, tütüsü, yani bazı insanlar diyor ki yani koyun yoğurdu kokar, ben yemem diyor. Buraya gelenlere ikram etmeye çalışıyoruz biz. Ama yedikten sonra da diyor ki hani hiç kokmuyor.
İşte tabii tattırmak lazım. Bu bir meşgale, bir zaman istiyor. Biz de yöremizde, bölgemizde, Aksaray'ımızda, Eskilimizde, Eşmekaya'mızda bunu geliştirmek için, bunu tanıtmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız inşallah. Ve koyun sütünün hak ettiği değeri yere bulması için. Bu bir sektördür aynı zamanda. Koyun sütünün değer kazanması demek buradaki genç girişimcilere istihdam demek yani. Koyunculuk gelişecek, üretim gelişecek. Yani bu çok farklı bir iş. Bunu devletimizin de hani destek olmasını istiyoruz. Allah razı olsun hani buradaki gıda, tarım ve hayvancılık, il tarım, ilçe tarım hani bize gereken desteği veriyorlar. Sağ olsunlar. Faydalanıyoruz. Ama hani biz daha bunu kabuğumuzu kırıp bölgesel değil de ülkesel inşallah dünyada tanınır bir yere getirmeyi düşünüyoruz.